Kamburumda ur oldu. Hakkımda kalem kırıp fermanımı yazdılar. Dayandım, dayandım eziyete. Kurtulmak, kurtulmak çok zor oldu. Ölür diyen dostlarım mezarımı kazdılar. Ben hayattayım ama yandı yürek, yandı yürek kor oldu. İnancımla tutundum haysiyete, onura. Gurursuzu gördükçe yalnız olmak kar oldu. Set çektim riyakarla aramdaki sınıra. Namerde selam vermek, namerde selam vermek artık bana ar oldu. Renkli olan dünyada karıştılar rengime. Tercih nedir sordular, yeğlediğim kar oldu. İz sürüp de rastladım adam gibi dengime. Tam bulmuşken kaybettim. Menfaate, menfaate yar oldu. Gözyaşını sildiler mendilimin ucuna. Düğüm atıp sakladım, gizler bende sır oldu. Ben döktükçe yaşımı her iki avucuna, el alemin ağzında, el alemin ağzında sürekli gırgır oldu. Alçak gönüllü olup tevazu gösterince, şeytanlar çoğaldıkça küfür dilde var oldu. Kucaklasam alemi, gömsem kalbe derince, taşımıyor kardeşim, taşımıyor kardeşim, beden, beden bana dar oldu. Gamı derdi çileyi yükledim omuzuma. Ağır geldi aylarca kamburumda ur oldu. Şiirleri taşıttım Kafkasi rumuzuma. Hürriyet aşkı ise, hürriyet aşkı ise Türk avara, Türk avara sur oldu.
Şiir ve yorum Kafkasi.